Herkese selam arkadaşlar. yirmi dört Şubat iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Birkaç gündür video paylaşmıyordum. Bunun sebebi de e, son zamanlarda birazcık kupon şansımızın olmadığını düşünüyordum. Sizleri de yanlış yönlendirmek istemedim. Tamamen güvenmediğim maçlar, e, yani tamamen güvendiğim maçlar olana kadar çekmeyecektim. Şu an tamamen güvendiğim iki tane maçı buldum. O yüzden tekrardan sizler için video çekiyorum. Ee, başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bir Telegram grubumuz var arkadaşlar. Ücretsiz bir grup. Tamamen tek yapmanız gereken katıl tuşuna basmak ve gelmek. Videonun açıklama kısmında linkte linki var. Oradan gelebilirsiniz. Şampiyonlar Ligi günü boyunca orada geçtiğimiz gün mesela Chelsea'nin Chelsea, e, Lille ve Villarreal Juventus maçının olduğu günler özel kombinler oluşturduk. Bir tane de orada kombin oluşturdum. Video çekmek için düşündüğüm fakat pek güvenemediğim videoyu e, çekmediğim bir kombini paylaştım mesela. Villarreal Chelsea karşılıklı e, Villarreal Juventus karşılıklı gol var. Chelsea Lille ev sahibi alır bir buçuk üst oynamıştık. iki doksan küsur orandan gelmişti mesela. Ama dediğim gibi çok güvenememiştim. Video çekemedim. Şimdi gerçekten güvendiğim bir kombin var. Ekranda görüyorsunuz Olympiakos, Atalanta, Slavia Prag, Fenerbahçe mücadeleleri. Bu arada arkadaşlar tekrardan hani konusu dağılmadan söyleyeyim. Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Videolar olduğu günlerde canlı bahisler ve günlük bir iki tane kart, korner gibi farklı alanlardan kombinler çıkarıyorum. Özellikle kart kombinlerimiz çok başarılı gidiyor bu aralar. Gelebilirsiniz, davetlimsiniz arkadaşlar. Şimdi mücadeleye gelelim. İlk mücadelem Olympiakos Atalanta mücadelesi. İki takım arasında oynanan ilk mücadeleyi Atalanta evinde iki bir kazandı arkadaşlar. Şimdi Olympiakos e, güçlü bir takım. Hani kolay bir takım değil. Şu ilk maça da baktığımız zaman çok fazla bir varlık gösteremediler. Ama Olympiakos evinde gerçekten etkili olan bir takım. Şöyle baktığımız zaman Olympiakos'un evindeki mücadelelerine bakın. Hani ligde namağlup ilerliyor. Aynı zamanda şöyle evine bakalım. İç sahada son beş maçından da galibiyetle ayrılmış. İkişer üçer atıyor. Atalanta'ya baktığımız zaman Atalanta son haftalarda birazcık düşüşte ama kadro kalitesi bariz. Şimdi bu mücadelede iki takım da yoluna devam etmek istiyor. Atalanta'nın Serie A'da bir e, şampiyonluk amacı yok. Ama Avrupa Ligi'nde ilerleyebilecek potansiyellerinin ben olduğunu düşünüyorum. O yüzden Atalanta'da ilerlemek isteyecektir. Olympiakos'a baktığımız zaman evinde çok etkili bir takım. Evet, Atalanta deplasmanında çok varlık gösteremediler. Ama bu kendi evlerinde de aynı futbol oynayacakları anlamına gelmez. Olympiakos'un ben kendi evinde Atalanta'ya karşı etkili bir futbol oynayacağını düşünüyorum. O yüzden bu mücadelede şimdi biliyorsunuz deplasman golü kuralı kalktı. Olympiakos hmm, bir gol atıp maçı uzatmalara, penaltılara veya iki gol atıp kazanmak isteyebilir. Atalanta da bir gol atıp hani içini garantiye almak isteyecektir. O yüzden ben bu mücadelede aynı ilk maçta olduğu gibi iki takımın da goller bulacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir elli sekiz orandan karşılıklı gol var şeklinde.
İkinci mücadelemiz şöyle Slavia Prag Fenerbahçe mücadelesi arkadaşlar. İlk olarak şöyle eksiklere bakalım. Ee, Slavia Prag'da önemli eksiklik Maspot'un eksikliği var. Fenerbahçe'de Mesut Özil, Novak, Miha Zajc ve Luis Gustavo bu mücadelede forma giyemeyecek. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ilk maçta Fenerbahçe üç iki mağlup oldu. Ama Fenerbahçe aslında bence, yani bana göre mücadelede daha iyi oynayan taraftı. Yediğimiz goller birazcık şanssızlıktan ibaretti, defansif hatalardan ibaretti. Ama şöyle baskı metreye baktığımız zaman Fenerbahçe'nin ben Slavia Prag'a karşı daha üstün oynadığını ama şansının mı diyeyim yoksa takım içindeki uyumun mu tutmadığını diyeyim, hani bazı bireysel hatalardan dolayı zaten golleri de üst üste yedik. Tam birden sonra böyle bir Fenerbahçe canlanacakken altmış iki altmış dörtte golleri yiyince Fenerbahçe oyundan iyice düştü. Şimdi bu mücadelede dediğim gibi deplasman golü diye bir şey yok artık. Fenerbahçe evinde e, deplasmanda şu an bir sıfır mücadele kazanması durumunda uzatmalara, penaltılara götürebilir. Fenerbahçe'yi tur atlatacak skor en az minimum iki sıfır. Şimdi Slavia Prag gol atıp belki işi bitirmek isteyecektir. Ama Fenerbahçe ilk mücadele gibi bence e, çok e, oyundan böyle erken düşeceğini sanmıyorum. Mücadele edecektir Fenerbahçe. Çünkü ilk mücadelede Fenerbahçe üstün oynadı. Bu mücadele artık hani Fenerbahçe'nin elinde kalan tek şey bu. Hani umarım Fenerbahçe Konferans Ligi'nde ilerler. Bir Türk takımı olarak umarım kupayı da kazanır. Ha, yapabilir mi bilemiyorum. O ayrı konu ama ben bu mücadelede Fenerbahçe'nin e, baskılı oynayacağını, yani turu kafasında bitirmiş bir Fenerbahçe göreceğimizi düşünmüyorum. Üstüne tur için mücadele eden bir Fenerbahçe göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden ben benim bu mücadele için tercihim arkadaşlar şöyle garantiye gideceğim. bir otuz üç orandan deplasman sıfır buçuk üst. Ben Fenerbahçe'nin bu mücadelede bir şekilde en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Bu mücadele için tercihim deplasman sıfır buçuk üst şeklinde. Ana kombinim şöyle: Olympiakos Atalanta karşılıklı gol var. Slavia Prag Fenerbahçe deplasman sıfır buçuk üst şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere hemen kupon olarak gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kombinimizi oluşturalım. UEFA Avrupa Ligi, Olympiakos Atalanta karşılıklı gol var. bir yetmiş yedi gibi güzel bir oranı var. Gelelim şimdi bir de Konferans Ligi. Slavia Prag Fenerbahçe deplasman sıfır buçuk üst. bir kırk ikide onun oranı var. Toplam oranımız iki elli bir. Gayet güzel bir oran arkadaşlar. Şöyle kombinimizi yapalım. Kombinime gerçekten çok güveniyorum. iki üç günlük aranın ardından geri geldim. Mutlaka oynayın. Kazanarak geri geleceğim. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.